Değerli konuklar, Uygurtaş ve Kaplan ailelerinin nikah merasimine hoş geldiniz der. Çiftimize ömür boyu mutluluklar dileriz. Çiftimizin nikah şahitleri Sayın Adem Karadurakoğlu, Sayın Funda Uygurtaş Topçuoğlu, Sayın Ömercan Baydan, Sayın İlknur Uygurtaş Altuğ nikah masasına davet ediyoruz. Hoş geldiniz. Gelin Hanım, adınız, soyadınız?
Leyla Uygurtaş.
Damat Bey, adınız, soyadınız?
Yusuf Kaplan.
Evlenmek üzere yazılı olarak beyanlarınızı verdiniz. Memurluğumuz tarafından yapılan incelemede evlenmenize engel bir durum görülmedi. Şimdi bu isteğinizi bir kez de sayın misafirlerim, sayın şahitlerim ve benim huzurumda sözlü olarak ifade etmenizi istiyorum. Sayın Leyla Uygurtaş, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Yusuf Kaplan ile evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sayın Yusuf Kaplan, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür iradenizle ve kendi arzunuzla Sayın Leyla Uygurtaş ile evlenmek istiyor musunuz?
Sonsuza kadar evet!
Bu güzel evetleri duydunuz. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ben de Yeni Mahalle Belediye Başkanı Sayın Fethi Yaşar'ın ve yasaların bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri eş ilan ediyorum. Hayırlı olsun.
Daha değişmedi. Bastı zaten. Şurası abi.
Abi senin boyun kaç? 2. Tam 2.
Atılan bu imzalar ile aile birliğiniz kuruldu. İyi günlerinizde olduğu gibi zor ve sıkıntılı günlerinizde de daima birbirinize destek ve yardımcı olacağınızdan hiç şüphemiz yok. Aranızdaki bu dayanışmanın ve şu an hissetmekte olduğunuz heyecan ve mutluluğun bir ömür boyu sürmesini diliyorum. Sizleri tebrik ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.